Merhabalar sevgili izleyiciler, herkese hayırlı günler. Bu arada değerli misafirlerimizle ve değerli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Sinan Başkanımıza hoş geldiniz dileklerimizi iletiyoruz. Evet, bugün İnce Medya Grup ailesi olarak 14. iftarımızı gerçekleştiriyoruz. Buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün önemli bir gün. Aynı zamanda hem Kadir Gecesi, Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olunan bu günlerde, mübarek günlerde önümüzde şimdiden kutlayacağımız Ramazan bayramımızda tüm gelen misafirlerimize hayırlı bayramlar dileklerinde bulunmak istiyorum. Bizler İnce Medya Grup olarak 6 haber sitesi, Ankara ve Bursa gazeteleriyle haber sitesiyle başladığımız bu mecrada şu anda yerelden ulusala çıkma noktasında da Bursa'da Bursa'yı temsil eden hem 40 yaşından sonra siyasal iletişim uzmanı olmuş hem hukukçu kimliğimizle de artık bundan böyle Bursa'dan çıkan gazeteci olarak ulusal haber kanallarından birisi olan KRT'de programlarımıza başlayacağız. Allah nasip kısmet ederse. Tabii Bursa dinamiklerinde medya olarak hakikaten çok sancılı süreçler yaşadık. Burada değerli hukukçu meslektaşlarım da var. Hem İlker Bey'le hem Altuğ Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizlerle beraber oldular. Yüzlerce davaya girdik. Hatta bu haftada birbirinden önemli davalardan beraat kararı aldık. Bunu da paylaşmak istiyorum. Başta Ali Nur Aktaş, Nezir Asıroğlu ve Hasan Şirin olmak üzere yaptıkları şikayetler sonrasında mahkemeden beraat kararlarını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bizler gazetecilik olarak tarafsız, halkın sesi olma noktasında yaptığımız haberciliği ve televizyon programlarının da bu noktada ülkeye katma değer ulaştırması için, mazlumun, mağdurun ve haklının yanında olmak için yolumuza devam ediyoruz. Bu kapsamda yine aileme de ben çok çok teşekkür ediyorum. Babam, annem başta olmak üzere bu süreçte onların da destekleri oldu dualarıyla. Tabii Bursa'da bedel ödeyen gazeteci 4 kez gözaltına alınmış, 2 kez tutuklu yargılanmış. Belki başkanım var mı bildiğiniz? <laughs> Yok herhalde.
Yok.
<laughs> Yani tek gazeteci olarak literatürde bir örneği olmayan kişi olarak ismimiz geçse de biz gurur duyuyoruz. Yanlış bir işte hiçbir zaman olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza ve sancağımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben bu kapsamda buraya gelen Tüm misafirlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah İnce Medya Grup olarak 20. yılda, 30. yılda belki ulusal mecralarda bu programımızı belki İstanbul'da, belki Ankara'da yapma fırsatımız olacak. Ben tekrardan programımıza geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve sözü başkanım size vereyim. Şöyle.
Çok teşekkür ediyorum. Önce İnce Medya Grup Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Necmi İnce'ye ve çalışma arkadaşlarına. Bugün yoğun programlarından dolayı aramızda bulunamayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu akşam Kadir Gecesi ve hepinizin de ayrı ayrı Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Kadir Gecemiz mübarek olsun. Birkaç gün sonra da hep birlikte Ramazan Bayramı'na erişeceğiz inşallah. Bu vesileyle de Ramazan Bayramınızı da ayrı ayrı tebrik ediyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle, çocuklarınızla birlikte güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Çok fazla sözü uzatmayayım. Ramazan hepimizin en önemli 11 ayın sultanı dediğimiz, hepimizin manevi duygularının en yüksek yaşadığı aylardan biri. Bu vesileyle bu geceyi organize eden Sayın Necmi İnce'ye, bu güzel akşamı organize eden, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bize bu sofrada yer ayırdığınız için, lokmanızı paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun beni dinlediğiniz için. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.